Zülkarneyn, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve Allah'ın kendisine büyük bir güç ve yetki verdiği bir hükümdardır. Kehf suresinin 83'ten 98. ayetlerinde Zülkarneyn'den bahsedilmektedir. Onun kim olduğu konusunda tarih boyunca farklı görüşler ortaya atılmıştır. Bazı alimler onun Pers kralı Kiros, Keyhüsrev olduğunu söylerken, bazıları ise Arap veya Yemenli bir kral olduğunu öne sürmüştür. Batı dünyasında ise onun Büyük İskender olduğu iddia edilmiştir. Ancak Büyük İskender'in putperest olduğu ve Kur'an'daki Zülkarneyn'in ise imanlı bir kişi olduğu düşünüldüğünde bu görüş çoğu İslam alimi tarafından kabul görmemiştir. Kesin kimliği bilinmemekle birlikte Zülkarneyn'in güçlü bir hükümdar, adil bir yönetici ve Allah'a bağlı bir kişi olduğu Kur'an'da açıkça belirtilmektedir. Zülkarneyn ismi Arapçada iki boynuz sahibi anlamına gelir. Bunun sebebi konusunda da farklı yorumlar vardır. Bazı rivayetlere göre Zülkarneyn doğu ve batıya hükmettiği için bu isimle anılmıştır. Başka bir görüşe göre ise iki büyük medeniyeti yönettiği için bu lakap verilmiştir. Ayrıca başında iki boynuzlu bir miğfer taşıdığına dair yorumlar da bulunmaktadır. Kur'an'da Zülkarneyn'in üç büyük sefer yaptığı anlatılmaktadır. Bu yolculuklarında farklı kavimlerle karşılaşmış, halklara adaletle hükmetmiş ve zalimleri cezalandırmıştır. Özellikle Yecüc ve Mecüc kavmiyle ilgili olarak yaptığı büyük set onun en önemli icraatlarından biri olarak kabul edilir. Zülkarneyn'in ilk yolculuğu Batı'ya seyahati ve Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn'in ilk yolculuğunun batıya olduğu bildirilmektedir. Yolculuğunun sonunda güneşin kara balçıklı bir suya battığı bir bölgeye ulaştığı belirtilmiştir. Nihayet güneşin battığı yere varınca onu kara bir balçık içinde batar buldu ve orada bir toplulukla karşılaştı. Biz dedik ki, ey Zülkarneyn, onları ya cezalandırırsın ya da onlara güzel muamelede bulunursun. Kehf suresi 86. ayet. Bu ayette geçen kara balçıklı su ifadesi mecazi bir anlatım olarak değerlendirilmiştir. Bazı müfessirler bunun büyük bir deniz ya da okyanus olabileceğini düşünmektedir. Batıya ulaştığında bir toplulukla karşılaşan Zülkarneyn'e Allah bu halka nasıl davranması gerektiği konusunda yetki vermiştir. O da zalimleri cezalandırıp iyilik yapanlara adaletle davranmıştır.
Kur'an-ı Kerim'de onun bu konuda şöyle dediği bildirilir. Kim zulmederse biz onu cezalandıracağız. Sonra o Rabbine döndürülecek ve o da ona görülmemiş bir azap verecektir. Fakat kim iman eder ve salih amel işlerse ona en güzel karşılık vardır. Ona da kolay ve güzel emirlerimizle davranacağız. Kehf Suresi 87-88. Ayetler. Bu ayetler Zülkarneyn'in adalet anlayışını göstermektedir. O, zalimlere karşı sert davranmış ancak iman eden ve iyi işler yapan insanlara merhametli olmuştur. Zülkarneyn'in ikinci yolculuğu. Doğuya seyahati, Zülkarneyn'in ikinci seferi doğuya doğru olmuştur. Kur'an'da doğuya ulaştığında güneşin doğrudan insanların üzerine vurduğu, onların korunacak bir örtüye bile sahip olmadığı anlatılmaktadır. Sonra doğuya doğru bir yol tuttu. Nihayet güneşin doğduğu yere ulaşınca onu kendileri için güneşe karşı bir siper yapmamış bir topluluk üzerine doğar buldu. Kehf Suresi 89-90 ayetler. Bu ifadelerden anlaşıldığı üzere Zülkarneyn'in ulaştığı bu bölgedeki insanlar çok ilkel bir yaşam sürmekteydi. Onların güneşten korunacak yapıları veya giysileri olmadığı anlaşılmaktadır. Bazı tefsirlerde bu kavmin çadırlarda veya açık arazilerde yaşadığı ve medeniyetlerinin gelişmemiş olduğu belirtilmiştir. Zülkarneyn burada da adaletle hareket etmiş ve halka zulmetmeden onların durumlarını iyileştirmek için çaba göstermiştir. Kur'an'da burada fazla detay verilmemiştir. Ancak onun doğu halkına da merhametle davrandığı anlaşılmaktadır. Zülkarneyn'in üçüncü yolculuğu. Yecüc ve Mecüc'e karşı siddin yapılması Zülkarneyn'in en önemli yolculuklarından biri Yecüc ve Mecüc adlı bozguncu toplulukla ilgili olandır. Kur'an-ı Kerim'de Zülkarneyn'in doğu ve batı arasındaki bir bölgeye geldiği ve burada iki dağ arasındaki bir kavimle karşılaştığı anlatılır. Bu kavim, Yecüc ve Mecüc'ün yeryüzünde büyük bozgunculuk çıkardığını söyleyerek Zülkarneyn'den yardım istemiştir. Sonra bir yol tuttu. Nihayet iki dağ arasına ulaştığında onların önünde hemen hiç söz anlamayan bir kavim buldu. Onlar dediler ki, Ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu ülkede bozgunculuk yapmaktadırlar. Bizimle onlar arasında bir sed yapman için sana vergi verelim mi? Kehf Suresi 92-94 ayetler. Zülkarneyn onların teklif ettiği mal ve parayı kabul etmemiştir. Ancak onlardan iş gücü istemiş ve büyük bir set inşa etmeye karar vermiştir.
Demir kütlelerini üst üste koyarak büyük bir duvar yapmış, ardından erimiş bakır dökerek bu duvarı sağlamlaştırmıştır. Bana demir kütleleri getirin. Nihayet iki dağın arasını demirle doldurduğunda, şimdi körükleyin dedi. Onu kor haline getirdiğinde, bana erimiş bakır getirin, üzerine dökeyim dedi. Kehf suresi 96. ayet. Böylece Yecüc ve Mecüc kavmi diğer insanlara saldırmaktan alıkonulmuştur. Zülkarneyn bu setin ancak Allah'ın dilediği zaman yıkılacağını bildirmiştir. Sonuç: Zülkarneyn'in örnek kişiliği. Zülkarneyn, Allah'ın kendisine verdiği güç ve imkanları adaletle kullanan büyük bir hükümdardı. Onun hayatı insanlara zulmetmemeyi, mazlumları korumayı ve Allah'a güvenmeyi öğreten bir kıssadır. Onun kimliği kesin olarak bilinmese de Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu yolculuklar insanlık için önemli dersler içermektedir. Zülkarneyn, dünyada güç sahibi olmanın Allah'ın bir lütfu olduğunu anlamış ve daima ona yönelmiştir.